Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşil'den. Bugün arkadaşlar Counter Strike Global Offense oynayacağım. C S G O oynayacağım. En son videomda demiştim elli bin beğeniyi geçerse artık seri haline getireceğim ve elli bin beğeniyi geçmiş, yorumlarınızda gördüm. Hatta elli bir bin elli iki bin falan olmuş. Öncelikle çok ama çok teşekkürler. Siz yeter ki videoları beğenin. Ben çekmeye devam ederim. Ee, C S G O bundan sonra oynayacağım. Fakat beğenileri yeni gördüm. O yüzden oynayamadım. Az önce bir hazırlık karşılaşması attım. Rekabetçi gireceğim. Ee, bir önceki videomda söylemiştim zaten. İnanılmaz uzun sürüyormuş ya. Yarım saat kırk dakika falan sürdü. Bakalım yapabilecek miyiz? Yapmadan önce bir önceki videomda söylemiştim. Ee, skin. Ne deniyor onlara ya? Kaplama. Silah kaplaması açacağımı söylemiştim. Spectrum kasası var. Spectrum kasası anahtarı gerekiyormuş. Ben de bilmiyordum. Öğrendim. Ee, farklı rulet siteleri vesaire varmış galiba. Bir de fakat onlara girmem. Ee, kumara giriyor. Bana göre değil arkadaşlar. Ee, diğer şekilde nasıl e, alabiliriz bilmiyorum. Önerileriniz varsa yorum olarak yazın. Şu şekilde de açılıyor abi vesaire derseniz e, yapabilirim. Bilenler için söylüyorum. İsterseniz Spectrum kasası bir tane açalım. Anahtarı kullan diyelim. Videoda açacağımı söylemiştim. Bakalım ne gelecek. Yani yani Dekimator. İyi mi kötü mü onu da bilmiyorum da renk iyidir. Ben sevdim. Ben sevdim. İyi mi ya? Bunları da yorum olarak yazın. En iyileri hangileri? Onları da merak ediyorum. Bence güzel. Ben se- seve seve kullanırım. Tepe tepe kullanacağım. Bir tane daha açalım. Yalnız bu anahtarları dokuz lira mı ne verdim? Yani sadece kasayı almak, e, bulmak yetmiyormuş. Oyun bana kasa vermişti. Açalım bakalım şansımıza ne çıkacak. Scar yirmi. Sağa sola sıkacağız herhalde. Bu da lacivert. Yani, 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 yani. Siyah olmasından iyidir herhalde. <laughs> Rengarenk oldu. Şimdi bir de bunları yalnız aç, şey yapmak gerekiyor zannediyorum. A T için değiştir diyeceğiz. Ee, at için değiştir. Deve nerede? Bir de grafiti verdi oyun. Bunu da neden verdi bilmiyorum. Neyse kullanırız şimdi. İsterseniz rekabetçi girelim. Rekabetçiye girerken de oyun bul diyeceğiz. Şuradan sadece Dust iki işaretledim. Başlayalım isterseniz. Maç başladı arkadaşlar. Şimdi baştan bir şey alamıyorduk galiba. Aynen. Eskiden bunları otomatik alırdım ya o derece. Bakalım. Magnum'la başlayalım. Ya ya ayıklayacaklar ya ayıklanacağız. Bakalım karşı tarafta kimler var? Ya bu yıldızlılar çok var. Bizde de var. Karşı tarafta bir tane kırmızılı var. Herhalde önemli bir şeydir. Bilmiyorum. Şöyle yukarıdan gidelim. Goosebumps. Şöyle. Vay, şeklimizi yapalım.
Bombayı kurmuşlar. Çabuk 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 çabuk. B'ye kurdular kesin de. Güzel. Yavaş gelelim. Neredesiniz? Lan arkamda çıktı ya. Vurun bari be. Vurun. Yapma be. İlk tur verdik olsun. Daha çok uzun yalnız ya maçlar. <laughs> Patla patla bakalım. Bir şey alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Yine şöyle bir yelek kask alalım. Bir de tabanca, yine Desert Eagle'la oynayalım. Merhaba Polish. Polonyalı kardeşim. Reklam yapma çocuğum. Karşı tarafta Türk var galiba. Evet, rotasız var. Bizde var mı? Yok. Adamlar direkt baskın yapıyorlar. Bence kimse gelmez buradan. Gel. Woo! Aa! <laughs> Tam da yerinde şarjör değiştirdi. Güzel silahmış ha. <laughs> Aferin çocuklar. Bizler inandık, siz de inanın. Bizim için bu maçı alın hep beraber. Şimdi bir şey alalım mı? El bombası alalım. Bir tane flash atalım. Hatta iki tane atalım varsa. Bir dahaki el silah alırız ya. Para biriktirelim biraz. Yatırım yapacağım. Geleceğimi düşünüyorum. Counter Strike'daki emekliliğimi düşünüyorum. <laughs> Adam beşe bir oynuyor. Oğlum göz gözü görmüyor. Nasıl vurdunuz adamı? Hadi baskın basanın gel. Lan. Bu sefer iyi bakacağım buraya.
Hadi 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 hadi. Ho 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 ho! Lan sonunda ölüyor muyduk? Bitince bitmiyor muydu? Silahım gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Bayağı güzel gidiyor yani. Çok heyecanlı. Evet. Şöyle teçhizat alalım. El bombası. El bombası atalım bir tane ya. Bakalım ne olacak. Vay, renk güzelmiş ha. Şekil. Hadi çocuklar. Bu sefer B'ye gideceğim. Uhu. Şurası güzel bir yere benziyor. Bu sefer de buradan gelmiyorlar. Ulan erken girdim ya. <laughs> Neyse, öğreneceğiz ata ata. Adam orada. Bu sefer de A'ya yürüdüler. Woo. Dostum bir, bir tane daha vardı. Güzel. <laughs> Biri de burada. <laughs> Nasıl heyecan yaptı? Bombalar orada. Teke tek mi kaldık? Dur. Silah sesleri geliyor. Geldim. Geldim kardeşim. Gel al. Gel al. Gel al, ben çıkmam. Korkuyorum. Ben çıkmam, çok korkuyorum. <laughs> Olay budur. <laughs> Süper. Evet, beşe iki gidiyoruz. Güzel başladık. Güzel başladık. Ne alalım? Teçhizat. Zaten almıştık. El bombası. Bir tane el bombası atalım şansa. Tüfengimizi de değiştirmeye gerek yok. Güzel başladık. Ne oluyor? Kod yazacağım şimdi. Yanlış bastım bir yere. Şifre yazılıyor mu acaba? Hop. Biri snipe yapıyormuş şimdi. Sniper gonna snipe. Allah. Geliyorlar buradan. Geldiler. Çok korkuyorum.
Woohoo! <laughs> Matt the Sniper. Alacağım aklına. Geldi. Sprey çalışmam lazım benim ya. Böyle tek tek atarak olmaz bu işler. Lan nasıl vuramadım? üç vuruş yetmiş beş can. Sprey çalışmak lazım. Sprey için özel haritalar var zannediyorum. Yazmışsınız. Ee, o haritaların acaba videosunu çeksem mi? Bakalım bizim gençler ne yapıyorlar bu arada. İkiye tek kalmış. Herif öbür tarafta. Bomba ondadır muhtemelen. Konuşsak da söylesek. Oğlum yakma oraları boş boş. Nadas'a bırak. Ah, kim vurdu? Kim vurduyu da göstermiyor ki. Killcam yok. Birini vurduk ama. Çocuklar hadi hadi hadi. Bak üç sıfırdan dört üç yaptı adamlar. Dönüşleri muhteşem oldu. Oha bir şey alamıyoruz. Para bitmiş. Tabancayla oynayalım bari. <laughs> Dur bir de şey alalım. Alalım mı? Bilemedim. El bombası da mı alsaydım ya? Fire in the hole. Hole birisi fire ateş etti. Güzel. Gitme la harcayacaklar. Bak silah kaptı oradan. <laughs> Çakal kaptın da ne oldu? Ulan çok yanlış yerde duruyorum ama yapacak bir şey yok. Üç kişi kaldı. Bir kişi arkada, iki kişi, iki kişi de orada. Ah! Nasıl ya? Ha, çocuklar en sona ben kalıyorum. Aranızda en az oynayan oyunu benim. En sona nasıl ben kalıyorum ya? Vallahi bitti yine para. Parasız parasız aç aç geziniyoruz ha. Şuraya bak. Ha ha. Lan niye vuruyorsunuz birbirinizi? Ben vurdum zannedecek. Ben şurayı se- seviyorum ya. Gelin la. B'ye gelin oğlum. Gel gel gel. İki kişi kaldı. Vallahi gidiyorum bir yere ama hadi bakalım inşallah işe yarar.
<laughs> Bekledim. Bekledim. <laughs> Vallahi korktum ha. Stresten konuşamadım o derece. Ya geriyor oyun bayağı. İmha teçhizatı mı alsak? Şimdi parayı buldum ya, harcayacağım. Parayı buldum, harcayacağım. Harcarım parayı. Nereye attın lan onu? Ne bıraktın lan yere? Bu ne? Yani. Herifler kurdu bile bombayı. Bu tarafta kimse yok da B'ye kurdular herhalde. Yani. Şunda koşma yok. Olsa koşacağız. Çözüyor mu lan? Yardım edeyim mi? Patlarsa uzakta durayım ki sen patla sadece. <laughs> Şuraya çizik atalım. üç gün kaldı. <laughs> Uuu. Oh be, sonunda. Sürekli yenil yenil bir yere kadar. Flash. Yanıcı bomba. Aa, yanıcı da deneyelim ya. Hiç yanıcı atmadım. Merak ediyorum nasıl bir şey. Yanıyor mu lan? Yananı görür Allah. Karşı tarafın silahını ele geçirdim. Yanın lan. Adamlar toplu hareket ediyorlar ya. Yani. Vallahi yine heyecan yaptım, vuramıyordum hatta ellerim titriyor. <laughs> Güzel. Counter Terrorist win. Bir maç daha kazandırdık. Şimdi takımlar değişiyor. Ha, yarı yarıya. Tabii ben daha önce oynamıştım ama bayağı kötü yenilmiştik. De, takım değişmeden bitiyor mu oyun acaba? Kardeşim baştan versene bir şeyler bize ya.
Magnum'u çıkaracağız. Duble çikolatalı benimki. <laughs> Çocuklar hadi. Hadi. Aman bıçaklamayın beni. Oğlum benim seni bununla vurmam imkansız oradan. Lan! Bu oradan uzaktan bizim adam vurdu zannettim onu. O yüzden ben bu tarafa doğru bakarak geldim ya. Bomba bende. Bu sorumluluğu alamam. Nasıl atıyoruz? A K alalım ya. Çok sekiyordu A K hatırladığım kadarıyla ama. Hadi çocuklar siz de geliyorum bu sefer. Nereye giderseniz ben de oradayım. Bot nereye girdi ya? Biri çıktı herhalde. Zaten yenileceğimiz kesin de. Ya! Aradan vurdu. Flash'ı niye attık oraya peki? O vurduysa. Kim, kim kalmış? Guerrera. Guerrera zaten dörde beşe on yedi oynuyor. Gayet performanslı. <laughs> Ve on sekizinci kill de geldi tabii tersten. <laughs> Şimdi biraz para harcayalım ya. Tüfek. A K. A K mı? Şunu oynayalım ya. Ufaktan vuralım. Çelik yelek alamıyoruz. Bir şey alamıyoruz zaten. Yeter bu kadar. Hazır mıyız çocuklar? Bot Ryan, sen de hazırsan iyidir. Ayakkabılar da peşinden geliyor. Botu bıçaklasam ne oluyor acaba? Tepki veriyor mu? <laughs> Sırf meraktan yaptım ha. Aha kafasına attı onun flash'ı. <laughs> Arkadaş takım efsane bizim ya. Gel la sen de gel.
Gel oğlum gel. <laughs> Tek ben mi kaldım? <laughs> Ya rotasız rotanı şaşırtacağım sana. doksan beş ya. <laughs> Beşlik kalmış. Bombayı bana verdiler. Bu sorumluluğu alamam bu takımda. <laughs> Şimdi A K akar. Çelik yeleği de aldık mı? Bir de flash aldık mı? Baskın yapacağım. Baskın basanın. Hmm, hmm, hmm. on beş on altıda bitiyor zannediyorum. on beş on beş otuz tur olduğuna göre.
Flashbang. Smoke.
Gelin la buradan. Gel gel buradan gel. Heh gelin. <laughs> A K çok sekiyorsun. Alttaki de benimdi. <laughs> Heh eyvallah kardeşim. Alırım asistini. <laughs> Kimse kalmadı galiba. Bakayım. Ha kalmış. Bu ne yapıyor? Bu da izliyor. Oğlum bak seni gelecekler yandan vuracaklar. Şimdi tüfek alalım. Galil. Galil alayım bakayım ya. Galil hiç denemedim.
We will defeat the mercenaries.
Merhaba çocuklar.
Throwing a flashbang. Burn! I'm throwing a flashbang.
Lan flash yemedin mi sen? Atmadık mı flash? Harcadılar. Harcadılar bizi. <laughs> Şuraya bak. <laughs> Arkadaşlar o da kendini bıçaklattırdı. Takımdaki tek ben varım yani. Başka da kimse yok. İyi bari seviye atladık. Bana ne verdi? Bizon verdi. Şehir Tireli. Tireli. Tire, Tire diye güzel bir yer vardı ya Ege'de hatırladığım kadarıyla. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. <laughs> Videoyu beğendiyseniz lütfen ama lütfen beğenmeyi unutmayın. Ee, şu anda ekranda iki farklı C S G O videomu görmektesiniz. Herhangi birine tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok sağ olun. Takipte kalın. Hoşça kalın.